Ama artık bu şey oldu yani. Biz sizinle her sene bir program yapıyoruz. Ve zaten siz başka bir yerde çıkmıyorsunuz.
Evet. Yok ya, ben son üç senedir herhalde çıktım mı hiçbir yok. Bir şeye, T R T'ye çıkmıştım.
Yok.
Yani çok çıkmıyorum tabii. Senin programından ayrıldıktan sonra zaten hiçbir yere çıkmadım ve konuşmadım. İlk defa senin programına çıkıyorum tekrar.
Şimdi e, ilk onu sorarak başlayacağım ama seyircilerimizden çok özür diliyorum. Duyurduğumuz saatten çok daha geç başladık. Çok daha değil de işte bir yirmi yirmi beş dakika geç başladık. O yüzden özür diliyorum. E, hem seyircilerimizden hem de hocamızdan e, bu gecikmeden dolayı. Fakat gördüğünüz gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması, bir toplantıda konuşması vardı. O yüzden e, bunu girmek zorunda kaldık. Ayrılışınızda Beşiktaş taraftarı çok büyük bir gerçekten e, size karşı özlemini, size karşı duygularını çok net ve çok büyük bir e, dalgayla size <clears throat> iletti. Fakat siz hiçbir mesaj yayınlamadınız.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Ee, şimdi şuradan başlayalım. O kadar çok konuşulacak konu var ki e, karıştırmak istemiyorum, böyle kademe kademe gidelim istiyorum. Öncelikle son hafta on günlük süre içerisinde e, sosyal medyada ve sitelerde ağzından yazılan açıklamaların tamamı yalandır. Lütfen itibar etmesin kimse.
Ben de yazdım, bir dakika.
E zaten hayır, sana, sen cevap olarak yazdın ama sen bana sordun. Ben genelde senin Twitter'ından açıklama yapıyorum zaten.
<laughs> Benim Twitter sizin Twitter.
Ya bayağı öyle oldu yani.
<laughs>
Hayır, onları söyleyelim ki şimdi bu sosyal medyada çok yalan yanlış şeyler yazılıyor. Lütfen ağzımdan duymadığınız sürece yapılan açıklamalara itibar etmeyiniz. Tamamı yalandır.
Ben de aslında benim Twitter hesabında bu, buradaki programın adı da sizle bunu konuşmuştuk bir yayında. Az önce konuştuğumun da aslında benim Twitter'da yapmaya çalıştığım şey de bu. Ee, birçok haberle ilgili haberin birinci kaynağına ulaşıp doğruyu yazıp oku, okuyuculara aktarabilmek. Ee, sadece sizin için değil, ben bunu birçok habere kaynağı için yapıyorum. Sizinle ilgili de belki seyircilerimiz bilmiyor olabilir. Bir haber düştü. Habere göre e, tam e, Beşiktaş'ın Şenol Güneş'le anlaştığı günün ertesinde siz bir yerde şöyle bizzat sizin ağzınızdan, yani hani ikinci bir kaynak değil, Sergen Yalçın iki nokta üst üste.
Evet, benim ağzımdan.
Diyor ki Sergen Yalçın benimle de görüştü, görüşüyordu yönetim. İşte bana yamuk yaptılar gibi bir şey söylüyorsunuz. Tam ne olduğunu hatırlamıyorum.
Evet.
Ben de sizi aradım. Dedim ki hocam böyle bir şey söylediniz mi, nedir? Sonrasını buyurun siz anlatın.
Şöyle, şimdi en büyük zaten problem, ya insanın her şeyini alabilirsiniz ama yani itibarını alamazsınız yani. Almaya da cüret etmeyin zaten. Çünkü çok sert karşılık görürsünüz. Onu ben e, en baştan söyleyeyim. Çünkü benim vereceğim ce- cevaplar ve konuşmalar o yazılanlar gibi olmaz. Ben direkt net ve isimle vererek kendisine konuşurum bir cevap vereceksem herkesin ki her zaman böyle yapmışımdır. Yani bir insanın suratına söylemeyeceğim bir şeyi arkasından asla söylemem. Karakter yapım budur. Onu söyleyeyim. Yapılan haberlerin tamamı yalandır. Benimle hiçbir alakası yoktur. Hiçbir görüşme olmamıştır, hiçbir anlaşma olmamıştır. Onu net söyleyebilirim. Asla orada zaten yeni bir hoca gelmiştir.
Başarılı bir hoca gelmiştir. Yani Beşiktaş camiasına yüz yıl boyunca bir sürü hocalar, bir sürü insanlar gelip geçmiştir. O yüzden benim ismimin bu tür şeylerin içinde olmasını istemiyorum. Yani hoşuma da gitmiyor. Çünkü burası çünkü büyük bir camia, taraftar kitlesi çok büyük. Benim yıllarca oynadığım, sembol olduğum, büyük başarılara imza attığım, yüzüncü yılda golü attığım bir camia. Daha ötesi var mı yani? O kadar efsane olduğumuz bir camia. O yüzden bu tür asparagas, asparagas haberleri lütfen hiç kimse itibar etmesin. Ağzımdan duymadığınız sürece lütfen sosyal medyada yazılan şeylere inanmayın.
Ama bu işte biraz enteresan. Bu ağzınızdan gibi yayıldı.
Yani orada e, bizim kendimizi koruyabileceğimiz bir ortam yok. Or- herkes istediğini yazıyor istediği gibi. Ben çok o mecrada yokum zaten. Biliyorsun ya, benim oralarda çok e, ilgim yok, bakmıyorum da çok ama doğal olarak işte bize de söylüyorlar böyle böyle hiç alakamız olmayan şeyler, sürekli ağzımızdan haberler, sürekli say- En büyük sıkıntısı bu yazılan haberlerin yani yazdırılıyor mu diye düşünüyorum. Çünkü itibar zedelemek zaten e, görevi bıraktıktan sonraki en büyük üzüntüm bu. İtibar zedeleme. Yapmayın.
Görevdeyken de biraz yapılıyordu size ya.
Ama yapmayın yani, gerek yok. Bunları tabii ki.
Siz bunun farkında mısınız mesela? Yani görevdeyken de bu size yapılıyordu. Ee, birileri yaptırıyordu diyelim. Ee, ya da kim yaptırıyorsa yaptırıyor. Oraları dedikodu, oralara girmek benim gazeteci olarak işim değil ama e, sonrasında da yapıldı bu. Bu süreçte de devam etti.
Ben de diyorum ki yapmayın. Gerek yok. Ben zaten bir açıklama yapmadım. Neden açıklama yapmadım? Onunla başlayayım istiyorsan. Şimdi benim yapacağım açıklama camianın önüne geçmek olur. Gerek yok. Yani biz teknik direktör olarak arkadaşlarımı da bunun içine alalım. Bütün teknik direktör arkadaşlarımı alalım içine. Bizim işimizde başarı ve başarısızlık zaten kardeş cümleler bunlar. Yani var mı dünyada bir teknik direktör her çalıştığı yerde başarılı olan, her çalıştığı yerde sürekli şampiyonluk yaşayan birisi var mı? Yok. Ama biz ülke insanı olarak çok duygusalız. Çok duygusal insanlarız biz. Bunlardan çok etkileniyoruz ve başarıyı da çok fazla büyütüyoruz. Başarısızlığı da çok fazla. Biz çok abartıyoruz her şeyi. Yani ben bunu çok anlatmaya çalıştım. Şampiyonlar Ligi kuralları çekildiğinde rakip grubumuzun çok zor olduğunu, grubumuzdaki takımların Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi olduğunu, her sene oynadığını, Dortmund'un, Ajax'ın bunların her sene yarı final, final oynadığını, yıllarca buranın içinde sürekli olduğunu ve çok zor bir kura çektiğimizi anlatmaya çalıştım. Ama bizdeki e, şey şu görüntü. Biz bu gruptan çıkarız. Kolay grup. Yani şimdi bu mantaliteyle gittiğin zaman başarısızlığın sonuçları çok ağır oluyor. Öyle mi? Yani şimdi sen birine dersen ki biz bu gruptan rahat çıkarız, onları inandırırsan, e, o gruptan çıkamadığın zaman bunun başarısızlık sana getirisi çok fazla olur. Ben bunu en başında zaten anlattım. Grubun çok zor olduğunu, takımların buranın gediklisi olduğunu, çok üst düzey takımlar olduğunu anlatmaya çalıştım ama Ya anlatamadım herhalde. Herhalde anlatamadım. Bunu destekleyici bir örnek verirsem yanlış anlamasınlar. Hani kimseyi eleştirmek için söylemiyorum bunu ama işte bu sene Şampiyonlar Ligi'nde oynanan maçlar işte Trabzonspor Kopenhag'la oynadı. Fenerbahçe Dinamo Kiev'le oynadı. İkisi de geçemedi turları. Yani ki bizim oynadığımız takımlar bunların on level üstünde en az.
Tabii Dortmund, Haaland vardı o Dortmund'da falan mesela.
Yani on level üstü bu takımların yani. O yüzden kolay değil. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde bizim ülkemizden bir takımın çıkıp böyle önemli yerlere falan çıkması şu aşamada çok zor.
Neden?
Zor yani oyun, orada çok başka bir oyun oynanıyor. Orada başka oyuncular oynuyorlar. O yüzden biraz zor. Oyun çok hızlı oynanıyor.
E peki ne yapacağız? Biz böyle kendi kaderimizde, kendi küçük ligimizde.
Ya şu anki görüntü o. Hemen cevap vereyim sormadan. Şu anki görüntü o.